Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir içecek hazırlayacağız. Buz gibi sıcak havalarda içinizi serinletecek bir lezzet. Eminim ki birçoğumuz evlerimizde denemiştir. Belki de farklı tariflerde, farklı şekillerde gördünüz ve damak tadınıza en uygununu hala aramaktasınız ve işte doğru yerdesiniz. Muzlu milkshake yapacağız. İsterseniz meyve değişikliği yaparak aynı işlemi farklı meyvelerle de deneyip lezzetine lezzet katabilirsiniz. Bunun için malzemelerimizi ben önceden hazırladım. 2 adet orta boy muzumu bu şekilde dilimleyip 1 saat öncesinden buzlukta beklettim ve dondular. Buz gibi olmasını istiyorum çünkü. Daha sonra şöyle kocaman bir 300 milim su bardağımda sütüm var. Sütüm de soğuk olacak. Ve tabii ki olmazsa olmaz vanilyalı dondurmamız. Eğer isterseniz kakaolu dondurma da kullanabilirsiniz. Kesinlikle olur. Dondurma yerine dondurmanız yoksa, eğer elinizde varsa bir yemek kaşığı balla da o tatlandırıcılığı verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben dondurmamı aldım. Dondurmayla buz gibi bir lezzet olmasını istiyorum. Robotum var. Robotumda yapacağım. Bütün bu malzemeleri karıştıracağım. Eğer elinizde robot da yoksa normal çırpıcıyla da veya parçalayıcı bir mikser oluyor. Onunla da yapabilirsiniz. Ben elimdeki malzemeleri hazırladım. Hadi başlayalım şimdi tarife. Öncelikle muzlarımı alıyorum ve karıştırma kabıma, robotumun içine ilave ediyorum. Daha sonra ne yapıyorum? Tabii ki de sütümü koyacağım. Umarım dökmem. Evet, bu da başarılı. Dondurmamdan koymak istiyorum. Dondurmayı da şöyle 3 yemek kaşığı kadar, yani miktarını kendim belirliyorum. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar vanilyalı dondurmamdan da ilave ediyorum. İşte bu kadar 3 malzemeyle çok basit bir tarif. Kesinlikle denemelisiniz. Kapağımızı da kapatıyoruz. Ve robotumuz çalışsın. Evet, artık yeterli. Bütün malzemelerimiz içerisinde tamamen kıvam aldı. Şöyle yukarıdan bakalım. Bakar mısınız? Köpük köpük harika bir lezzet. Şimdi sunum bardağımıza geçiyoruz. Ben sunum için şöyle çikolata sos kullanacağım veya karamelli sos. Ona şu an <laughs> karar veriyorum. Ya da 2 bardak hazırlarım. Siz isterseniz içerisine hiçbir şey katmadan da bu şekilde içebilirsiniz. Çünkü artık hazır. Hadi şimdi sunuma.
Evet arkadaşlar, muzlu milkshake'lerimiz hazır. Şöyle bunu çikolata sosla süsledim. Bunu da karamelli sosla süsledim. Şöyle isterseniz karıştırabilirsiniz. Tadına bakalım. Mükemmel. Gerçekten çok lezzetli oldu. Kesinlikle denemelisiniz. Evet efendim. Afiyet bal olsun. Umarım beğenirsiniz. Eğer yorumlarda yaparsanız, bunu belirtirseniz çok mutlu olurum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olun ve bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.